Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün yanımda Okan var, kameraman olarak e, size bir iyi bir de kötü haberim var. E, iyi haber, beş abonemiz oldu Okan'la, değil mi Okan?
Evet.
E, kötü haber ise şu, e, kanalım silindi. Okan bizim tüm şeyimizi sildi, fabrika ayarlarına verdi. E,
Ya Yusuf söylemesen olmaz. <laughs>
yani ben istedim vermesini. İşlemlerinizi, onun işlemlerini yaptık. Onun da kanalı var çünkü. Ee, sonra benim kanal da silinmiş. Bir de e, onunla birlikte birleştirdik kanallarımızı. E, o yüzden ikimizin de beş abonesi oldu. Bundan sonra onunla birlikte videolarımızı çekeceğiz.
Yani
Bazen de çekmeye de ol olabiliriz. E, tamam kanka.
Yusuf sen beni çeker misin şimdi? Bak şöyle tut. Oğlum şöyle tut. Ters olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kısacası yani artık Yusuf yanımda olacak videoda. Her zaman yanımda, benim her video çekişimde.
Belki.
Belki ya çünkü bazen düğünlere gidiyor, nişanlara gidiyor, işte onun gibi şeylere gidiyor.
Sen gitmiyor mu?
Ama ben şu düğünlere gitmiyorum, nişanlara gitmiyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Belki de köyde oluruz. Bilmem.
Evet abi, evet arkadaşlar. Yani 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 kısacası Yusuf olmadığı günler ben Yusuf yanımdayken ikimiz çekeceğiz.
Arkadaşlar yak... Bir dakika.
Kanal silindiği için üzüldüm. Ama yine de ikimiz olduğumuz için çok sevinçliyim. Çünkü o benim sağ olsun kardeşim gibi.
Okan tek.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Şu tuşa basarsanız beğenirsiniz.
Bir dakika bir dakika.
Şu tuşa basarsanız beğenmezsiniz.
Beğenmezsiniz.
Videonun yanındaki tuşa basarsanız, abone ola basarsanız abone olursunuz. Umarım da abone olursunuz. Tam on like istiyoruz sizden.
Veya yirmi. Fark etmez.
Ee, ve tam e, elli tane beğeni istiyoruz arkadaşlar.
Okan beni tekrar çeker misin?
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar Okan'ın dediği gibi sizden on like veya yirmi like istiyoruz. Ee,
Çünkü çünkü arkadaşlar siz bizim için çok değerli.
bir de
Arkadaşlar.